Sanırım fotoğrafın içinde sadece bu bölgede oluşturduğumuz yüksek kontrastlı halde RAW haliyle çekilen bir fotoğraf ekrana ilk bu şekilde gelir. Herhangi bir manipülasyon olup olmadığını bir fotoğrafta eğer RAW formatı varsa elinizde anlamak çok e, kolaydır. Ben basit bir birkaç e, o objeyi ortaya çıkaracak sadece kontrast ayarı vereceğim. Şu an pozlama değerini arttırıyorum. JPEG bir fotoğrafın, JPEG bir fotoğrafın üzerinde manipülasyon yaptıktan sonra bu belki anlaşılmayabilir ama RAW bir fo-, bir, RAW bir fotoğrafın üzerinde bunu tespit etmek çok kolaydır. Ben ilk çektikten sonra tesadüf eseri, e, bu görüntüyü fark ettik. Bu görüntü de, e, az önce bahsettiğim, e, o cisim. Eğer bu bir flame olsaydı ya da bir ışık patlaması, bir, e, hare oluşturmuş olsaydı o da var. O bu şekilde olurdu ama, e, aynen şurada göründüğü şekilde olurdu. Bu fotoğraf tamamen orijinal ve manipülasyon, e, yapılmamış, manipülasyona kapalı bir fotoğraf. Burada beni şaşırtan ikinci olay karşımıza çıkıyor. Tam şu gördüğümüz alanda, işaretleyeyim ben burayı da hatta. Bu alanın içinde tam şurada iki tane göz, bir burun, kafa yapısı ve saç, e, boyun, omuz çevresini andıran, insan silüetini andıran bir görüntüyle daha karşılaştım.
Bak dalgalar, her şey hareket halinde abi. Ben normal e, kameralar, diğer kameraları izlerken bir kırmızı bir cisim fark ettim. Ne bileyim Ne? Aklımıza e, televizyon orada burada internette görüyoruz. U F O falan böyle bu tip şeyler de aklımıza geldi. Ama ben öyle bir şey olduğunu sanıyorum da tam e, şey değilim ama şu anda burada bir cisim var yani. Burada bir şey var.
Side'de bir fotoğraf kulübümüz var. Side Fotoğraf Kulübü. Ben onun aynı zamanda başkanlığını yapıyorum. Aynı zamanda Side Sanat Sarayı üyesiyim. Fotoğrafçılık alanında amatör olarak faaliyetlerde bulunuyoruz. Ee, yaklaşık e, İki hafta kadar önce Antalya Gündoğmuş ilçesi Güneyaka köyüne gitmiştim. Aslında ben oralıyım. Ee, köyde belgesel nitelikli birkaç fotoğraf çekmek ve yaşlıları fotoğraflamak istiyordum. İleriye yönelik e, bir arşivim olsun diye. E, akşam saatleriydi, eniştemle oturuyorduk. E, yıldızlardan bahsederken bir astro fotoğraf denemesi yapmak istedim. Çünkü e, astro fotoğrafçılıkta e, belirli ölçüler var, be-, belirli matematik hesapları var. Onun dışına çıkarsanız yıldız izlerini kaydetmeye başlarsınız. E, ben makinenin e, sınırlarını zorlarken birkaç kare fotoğraf çektim. E, daha sonra o ayarlara göre hatalarımı tespit edip yeniden fotoğraf çekmek için e, yap, yapmış olduğum denemeleri bilgisayara attığımda çok enteresan bir olayla karşılaştım. Gökyüzünde tarif edemediğim doğaüstü bir varlık, U F O tarzı bir e, e, simgeyi aslında çekmiş olduğumu gördüm. E, hatta birkaç kişiye de gösterdiğimde acaba yanılıyor muyum dedim. Astrofotoğrafçılıkla e, ilgilenen birkaç arkadaşa da gönderdim. Acaba e, bu ilk defa başıma geldiği için bir mercek patlaması, flame olabilir mi diye biz bunu bir değerlendirdik. Kendi e, kulüp, yani Side Fotoğraf Kulübü üyelerimizle de baktığımızda hepimizin ortak fikri, ortak aklın sonucu bunun bir flama olmadığı, e, garip bir nesne olduğu, belki bin yılda, milyon yılda bir ger- gerçekleşen e, gökyüzü olayı bile olabileceği aklımıza geldi. Ama gökyüzü olayı olsaydı e, bundan e, çoklarcası olur diye, olurdu diye düşündük. E, daha sonra fotoğrafı yakınlaştırdığımda içinde bir de insan yüzüne benzeyen bir silüet olduğunu, aslında bunun bir gökyüzü olayı olmadığını anladım. E, birkaç gün önce NASA'ya da yazdım. Henüz e, yeni görmüşlerdir diye düşünüyorum. Onlara fotoğrafın orijinalini göndermedim. Fotoğrafın ham hali, RAW formatı, hiç editlenmemiş hali bile elimde. Böyle bir şey yaşayacağım hiç aklıma gelmedi. Hatta arkadaşlar e, o kadar e, fotoğraf çekiyoruz ki benim uzmanlık alanım e, ya da ya da ilgi alanım astrofotoğraf değil. Tamamen ben belgesel kompozisyon çekmeyi seviyorum. Çok nadirdir elime alıp da yıldızları pozladığım. E, o çünkü ayrı bir uzmanlık alanı gerektiriyor. Ben yıldız fotoğrafı çekmeyi düşün, bile düşünmezken böyle bir şey yakalayabileceğim hiç aklıma gelmezdi.